7200 primle ilgili de arkadaşlarımız Şubat ayını beklesinler. Şubat ayında nasipse bir aksilik olmazsa şu, 7200 prim eşitlemenin geleceğini söylüyorlar.
Bu Ersin Çoroğlu'nun sorusu dahil mi buna yorumu?
Bunu da bekleyelim.
Bağkurlular orta vade diyor Sayın Bakan. Orta vade ne zamanı kastediyor? Tekrar ediyorum yorumunu.
Buyurun.
Ersin Çoroğlu'nun Bağkurluları orta vadede diyor Sayın Bakan. Orta vade ne zaman kastediyor? Bu kastettiğiniz Şubat ayı Bağkurlular için bu mudur yoksa başka bir niyet mi?
Bugün Bağkur Prim Eşitlemeci arkadaşların sohbet odalarına da davet ettiler. Orada da aynı konuşmayı yaptım. Bugün bakanımız böyle bir açıklama yapmış. Orta vadede çözülecektir diye. Burada aynı süreçler gözümüzün önüne geldi. Onlara da aynı şeyi söyledim ben bugün. Geçen sene de biz aynı şeyleri yaşadık. Bakan çıktı ayrı bir yorum yaptı. Grup başkan vekilleri ayrı bir şeyler söyledi. Hatırlarsınız o dönemleri.
Evet, aynen.
Alakası olmayan bir farklı bir vekil çıktı, farklı şeyler söyledi. Neticede bunların hepsinin farklı farklı söylemleri oluyor. Ama tek bir yerden net cevap geliyor biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı bunu açıklamasını yaptı zaten. 7200 prim gününü çıkarttık dedi. Ve bu sözünü mutlaka tutacaklarını söylüyorlar. Burada dikkate almamız gereken sanırım siyaset tarafı oluyor.
Bir de seçime en yakın zamanda yapacaklar herhalde. En büyük şeyi bulmak için mi? Desteği bulmak için mi?
Ya biz siyasetçiler tarafından bakarsak alkış almayı seviyoruz Ekrem Bey.
Evet.
Bonusları toplamayı böyle son dakika özellikle olursa daha bir güzel oluyor sanırım. O nedenle biraz daha böyle beklenen, daha çok beklenen müjdeleri daha sonlara doğru bırakıyorlar.
Veriyorlar.
Aynı şeyi EYT'de yaşadık biliyorsunuz. Tam açıklandı, deprem girdi, yasalaştı filan derken 3 Mart'tı zaten. Aynı şekilde aynı dönemleri bir daha yaşıyoruz şu anda. Ama benim yaptığım görüşmelerde söylenen Şubat ayında 7200 prim günüyle ilgili çalışmanın çıkacağı.
O zaman 7200 bekleyen arkadaşlara Şubat ayını beklemelerini öneriyoruz.